Birlikte açıklarız.
Ee, bu Çetin Bey, maliyet binde bir sorusu çok geliyor ya. Bu maliyet binde bir konusunu biraz açıklar mısınız e, rica etsek? Yani bu konuyla alakalı binde bir binde bir konusu çok fazla soruldu. Siz nasıl ifade ediyorsunuz?
E Y T konusunda bakanın açıklamasıyla ilgili.
Bütç, bütçeye, evet, bütçeye maliyeti binde bir konusu.
Ya bütçeye maliyet, bizim bütçemiz zaten küçük bir bütçe değil. Yani E Y T, E Y T'nin maliyeti de öyle zannedildiği gibi bir rakam değil. Zaten şu, şunu düşünün Murat Bey, biz zaten her ay dört yüz bin kişi, üç yüz dört yüz bin kişi emekli ediyoruz zaten. Yani bu emekli ettiğimiz, edeceğimiz ilk, e, e, iki milyon kişi zaten bizim dört veya beş aylık süreçte emekli ettiğimiz e, şeyler, sayılar zaten. O yüzden yani e, böyle çok abartılacak bir maliyeti yok bütçede.
Hı hı.
Ya biz bunlar, e, buyurun.
Hı hı. Ya biz aslında e, buyurun siz ta- tamamlayın, başka bir konuyla ilgili bir soru soracaktım.
He, zaten e, dediğim gibi e, biz bu sayıyı zaten beş ayda emekli ediyorduk zaten normal olarak. Yani ne olmuş olacak? İşte beş ayda emekli ettiğimiz e, bir kesimi bir ayda emekli edeceğiz. Sadece farkı bu olacak. E, daha sonra zaten yavaşlayacak bu emekli sayısı. Bir noktaya gelince dengelenecek. Normal rutine binecek Murat Bey.
Ee, peki aslında önemli bir konu. Biz de çok uzun bir süre e, konuştuk, tartıştık. E, muhtemelen şu an çoğu kişi farkında değil ama E Y T yasası çıktıktan, emekli olunduktan sonra e, buradaki E Y T'yi bekleyen e, izleyicilerimiz bize artık yayınlarda E Y T, E Y T, E Y T yazmanın yanı sıra A B O, A B O, A B O yazmaya <laughs> başlayacak. Tahmini konuşuyorum tabii ki. E, çünkü bakan bugün dedi ki yani bununla alakalı e, durum bu, bu yani ortada. Ee, ve biliyorsunuz emeklilik ücretleri artık e, bir e, ana gelir değil de yan gelir, ek gelir durumuna dönüşmüş durumda. E, bu aylık bağlama oranlarının düşüklüğünden kaynaklı olarak. Nalan Hanım, ilk olarak hani bunu konuştuk, kısaca değerlendirdiniz ama çok mu mutsuz bir durum, gelecekle alakalı çok mu mutsuz bir süreç? E, siz e, yani sonuçta şu an evet çoğu E Y T'li yaşlarından kaynaklı olarak e, genç oldukları için e, çalışıyorlar. Yani genç oldukları deyince kızmasınlar. Hani iş hayatında genç olarak nitelendiriliyorlar. Zaten de gençler yani. Ben öyle çoğu izleyicimi biliyorum, <laughs> tanıyorum. O yüzden e, şimdi şunu düşünüyorum. Yarın öbür gün işten çıkarılırlarsa, işlerinde iş, yani iş çalışmak istemezlerse ne olacak yani? Bu aylık bağlama oranlarıyla nasıl geçinecekler? E, şu an için tamam, hani hem iş hem ay, e, e, emekli maaşı olursa ek gelir. Ha, yani halihazırda hiç çalışmayanlar da var. Onu da düşünmek lazım.
Ya şöyle, aylık bağlanma oranlarını biz e, bu mücadelenin başından beri hep söylüyoruz. Bunu ABODER Dernek Başkanımız Ahmet Bumin Bey de söyler. Aylık bağlanma oranlarının hepsini aynı anda biz beklemiyoruz diye biz hep bunun açıklamasını yaptık. Biz intibak bekliyorduk. İntibakla ilgili henüz herhangi bir açıklama gelmedi. iki bin sonrası intibak yasasının E Y T ile birlikte açıklanmasını bekliyorduk. Ee, işte pazartesi günü diyorum ya, hep çok kritik günlerden birisi olacak bizler için. Bu intibak yasası dahi gelmiş olsa, inanın bizim maaşlarımızı iki bin öncesiyle e, eşdeğer bir ayara geldiğinde bile gerçekten e, pozitif bir gelişme olacak maaşlar bakımından. İlk önceliğimiz hep intibak olmuştu bizim. E, ondan sonrasında aylık bağlanma oranları gelir diye düşünüyorduk. Çünkü aylık bağlanma oranları sadece emeklileri ilgilendiren e, bir problem de değil. Şu an çalışmış olan, iş, e, iş yaşamına devam eden arkadaşlarımızda da e, aynı şekilde olacağı için bunun hani bir maliyeti olabilir e, diye düşünerek aylık bağlanma oranlarını yapacaklarını zaten hiç e, düşünmemiştik. İnşallah intibak yasasını e, bu açıklamalarla birlikte duyarsak o da çok güzel bir gelişme olacak. Yani bizim verdiğimiz, sunduğumuz dosyaları Çetin Hocam da biliyor. Hatta ben bunu size de atmak istiyorum Murat Bey. Çünkü biliyorsunuz çok fazla biz algılara karşılaşıyoruz artık. Çok fazla saldırılar, evet saldırılar çok fazlasıyla devam ediyor.
Sizin sunduğunuz dosya, dosya değil mi?
Ve e, birisinin hazırladığı dosyayı kullandığımız söyleniyor. Çetin Hocam çok iyi biliyor bu konuyu. Biz asla kimsenin hazırlamış olduğu dosyayı hiçbir yerde kullanmadık. Hiçbir yerde hem de. İlk günden beri biz dosyamızı ayrıca kullandık. Ee, o sebeple biz e, hazırlayıp bize dosyayı verdiler. Çok teşekkür ediyorum. Hakkını helal etsin buradan da. Ama biz o dosyayı hiçbir zaman kullanmadık. Hiçbir yerde kullanmadık. O nedenle ben bu dosyamızı size de atmak istiyorum. Sizin de elinizde bu dosya bulunsun. Hatta e, isterseniz bununla ilgili kendiniz de bir yayın bile yapabilirsiniz ama yasa çıktıktan sonra lütfen. <laughs> Onun öncesinde, onun öncesinde değil.
Hı, tamam. Ben de pazartesi yaparım diye düşünüyordum. Pazartesi, <laughs> valla pazartesi yaparım diye düşünüyordum. Neyse artık e, ben dosyayı inceledikten sonra imalı bir şekilde konuşurum.
Evet.
Tabii pazartesiden önce atar mısınız onu bilmiyorum. E, problem yok yani siz paylaşmayın dedikten sonra.
O dosyanın içinde de bizim yapmış olduğumuz isteklerimiz, hazırlamış olduğumuz işte mağduriyetler zinciri olarak da gerçekten adım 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 bayağı bir kısmına gelmiş olduk böylece. İnşallah orada bakanın açıklamalarında duymadığımız Bağkur tescil mağdurlarıyla ilgili hiçbir şey duymadık. Ama onunla ilgili de e, bir düzenlemeni yapacağını daha öncesinden söylemişti ve çalışmaların olduğunu da e, biz öğrenmiştik.
Bu çalışmaların neticesinde ben e, pazartesi bunların da hepsinin içeriğini net olarak duyabileceğimizi ümit ediyorum. O nedenle pazartesi gerçekten bizler için çok çok önemli bir gün.
Hı hı.
Dediğim gibi kalp çarpıntılarıyla birlikte bir pazartesi geçireceğiz inşallah. Önemli olan hayırla sonuçlansın, güzel haberlerle bitsin. Staj mağduriyeti içinde ne yapabileceğimizi ortak olarak yine platform çatısı altında hep birlikte kararlar vererek yolumuza devam edeceğiz.
Peki, çok verimli ve yoğun bir katılımın, katılımın olduğu bir yayındı. üç bine yakın izleyenler yayınımızı takip etti. Bir anket yapmıştık değerli izleyenler. Ankette demiştik ki pazartesi günü E Y T açıklamasını bekliyor musunuz diye sormuştuk. Evet diyenler yüzde yetmiş altı, hayır diyenler yüzde yetmiş dört, iki bin beş yüz oy kullanılmış. iki bin beş yüz oy kullanan izleyicilerimize ve şu an halihazırda iki bin üç yüz kişi yayını takip ediyor. Ricamızı bulunalım. E, chatte destek olan bize izleyicilerimiz var. Onların emeği için lütfen yayını beğenelim değerli izleyenler. Çıkmadan önce yayını beğenelim. Bunu sürekli olarak hatırlatıyoruz ki özellikle bu yayının içerisinde bahsettiğimiz bir konu var ki iki nokta birin bir nokta dokuza düşürülmesini, yani Çetin Bey'le o konuştuğumuz kısımda net olarak masaya yatırmaya çalıştık. En azından bu iki günlük süreçte bu kısmı geriye sara sara izleyin. İzlemeyen varsa da izlettirin. Bir sonuç ortaya çıkıyor. Yani bakanın dediğine göre konuştuk tabii ki biz. Ee, anla, anlamak gerekiyor diyelim. Ee, Nalan Hanım, ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim katıldığınız için. Çetin Bey, size de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir, biraz son dakika oldu Çetin Bey ama e, siz de müsaitiniz, katıldınız. Çok çok teşekkürler. Yine bu hafta sonu
Alıştık, alıştık Murat Bey, son dakikalara alıştık, sorun yok. <laughs>
e, yine bu hafta sonu veya pazartesi günü, e, normalde pazartesi günü yayınımız yok ama Emin Bey'le yayınımız var. Hafta sonu veya pazartesi günü bir son dakika gelişme olursa ben sizi yine rahatsız edeceğim, bilginiz olsun.
Tabii ki olur.
Yani tabii müsait olursanız yayın gerçekleştiririz inşallah.
İnşallah. Kabine toplantısı sonunda zaten geçen yayından da size söz vermiştik. Biz genel merkezimizden, dernekten e, bir yayın açalım sizlerle birlikte.
Peki, çok iyi olur. İnşallah oradan e, kabine toplantısında hep birlikte izleyeceğiz. Merakla o günü bekliyoruz.
İnşallah.
Ne çıkacağını da merakla bekliyoruz diyelim ve e,